Harf inkılabı yapılmalıydı diyenlerin kullandıkları argümanlardan iki tanesi şu. Osmanlıcayı okumak ve yazmak çok zormuş ve bundan dolayı Cumhuriyet'in ilk yıllarında alfabe değiştirilmiş. Arkadaşlar, bu argümanı düz mantıkla 2 saniyede çözebiliriz. 1000 senedir kullandığımız yazı bize neden zor olsun ki? 1000 küsür senedir kullanıyoruz zaten. Latin alfabesi bize bugün nasıl zor gelmiyorsa, 100 senedir onu kullanıyoruz. Osmanlıca da bize zor gelmemesi lazım doğal olarak. İkinci argüman, Osmanlı'nın son zamanlarında okuma yazma oranı çok düşükmüş. Dostlar, Osmanlı'da okuma yazma oranı ne kadardı? Buna dair kimsenin elinde bir belge yok, bilgi yok. Çünkü öyle bir istatistik yapılmamış. Murat Bardakçı da bunu böyle anlatıyor. Hem okuma yazma oranının az olması veya çok olması alfabenin değiştirilmesine bir sebep olamaz. Okuma yazma oranı azsa daha fazla mektep açarsın, muallimleri çoğaltırsın, olur biter. Aslında hem İslam alfabesini muhafaza edebilirdik hem de Latin alfabesini kullanabilirdik. Bunlar beraber öğretilebilirdi.